Hayatımız aslında neyi hatırladığımız ve nelerin bize hatırlatıldığı üzerine kurulu, değil mi? Bizi biz yapan şey anılarımız. Bazen sığındığımız o sıcacık liman, bazen de kaçıp kurtulmak istediğimiz bir fırtına. Kimliğimizin tam da temelini oluşturan bu anılar geçmişten gelen birer fısıltı gibi bugünümüzü şekillendiriyor, hatta geleceğe dair kurduğumuz hayalleri bile belirliyor. Ama bu süreç ne kadar güvenilir? Yani hafızamızın bize oynadığı oyunları, doldurduğu o boşlukları, hatta unutturduğu gerçekleri bir düşünün. İşte bugün tam da bu hassas dengeye bakacağız. Hatırlamanın ve unutmanın bu dansına ve teknolojinin bu dengeyi nasıl sonsuza dek değiştirebileceğine. Bu yeni çağın kapısını aralarken insan olmak ne anlama geliyor? Gelin bunu beraber sorgulayalım. Şimdi sizden küçük bir şey rica ediyorum. Mümkünse şöyle bir anlığına gözlerinizi kapatın ve zihninizde bir anıyı canlandırın. Herhangi bir anı. Belki çocukluğunuzdan kalma o sıcacık yaz günü, hani güneş teninizi yakar, yeni biçilmiş çimlerin kokusu burnunuza gelir ya. Belki de sevdiklerinizle kahkahalarla güldüğünüz bir an. O sesleri, yüzleri ki o ifadeleri hatırlamaya çalışın. Ya da tam tersi. Belki de bütün gücünüzle unutmak istediğiniz, ruhunuza bir diken gibi batan o an. O anın omuzlarınıza bindirdiği o ağırlığı, boğazınızdaki o düğümü, kalbinizdeki o ince sızıyı, o anın dokusunu, kokusunu, atmosferini size ne hissettirdiyse o karmaşık duyguyu tüm çıplaklığıyla yeniden yaşamayı bir deneyin. Peki ya bu anı beynimizin o kırılgan, zamanla solan kıvrımlarında değil de mutlak bir kesinlikle, kusursuz bir şekilde bir bulut sunucuda saklanabilseydi? Her detayıyla, her hissiyle, her saniyesiyle. Ve istediğiniz herhangi bir anda onu ilk günkü canlılığı ve o sarsıcı netliğiyle geri çağırabildiğinizi bir hayal edin. Unutmanın artık biyolojik bir kusur olmadığı, sadece bir tercih olduğu bir dünya. Böyle bir teknoloji bizi daha mı biz yapar, geçmişimizle daha mı barışık, daha mı bütün hale getirir, yoksa kim olduğumuza dair o en temel, o değişken ve affedici doğamızı elimizden alıp bizi kendi geçmişimizin esiri mi kılar? İşte bu keşif yolculuğumuzun ilk durağına geldik. Kusursuz hafızanın vaadi. İnsanlığın en eski hayallerinden biri, değil mi? Hatasız, eksiksiz bir bellek. Bu artık sadece bilim kurgu romanlarında okuduğumuz bir fantazi değil. Laboratuvarlarda yavaş yavaş gerçeğe dönüşen bir olasılık. Peki bu vaat bize tam olarak ne sunuyor? Ve bu parlak vaadin ardında, gölgesinde bizden neleri alıp götürebilir?
Şimdi gelin önce temel bir ayrımı netleştirelim. İnsan belleği ile bir makinenin belleği arasında, yani bir bilgisayarın belleği arasında dağlar kadar fark var. Doğruluk açısından bakalım, bizim belleğimiz kusurlu, hatta yaratıcı bir şekilde kusurlu. Zamanla anılarımızın renkleri solar, detaylar silinir, boşlukları hayal gücümüzle doldururuz. Bazen olayları işimize geldiği gibi hatırlarız. Bu bir hata değil, bu bir özellik. Oysa makine belleği kusursuzdur, arşivseldir. Bir veriyi nasıl kaydederse milyon yıl sonra da çağırsanız sıfır hatayla olduğu gibi önünüze koyar.
Süreç olarak baktığımızda bizim belleğimiz sürekli bir yeniden yorumlama halinde. Her hatırladığımızda anıyı bugünkü bizde, yeni tecrübelerimizle bir daha yoğururuz. Makine içinse bu sadece sabit bir veri kaydıdır. Değişmez. Yani doğaları farklı, bizimki canlı, organik, değişken, makineninkiyle statik, cansız ve değişmez. İşte bizim kusur olarak gördüğümüz bu şeyler belki de bizi insan yapan en temel özelliklerden biridir.
Fransız filozof Henri Bergson bu durumu o kadar güzel özetliyor ki, diyor ki hafıza bir arşiv değil, yaratıcı bir süreçtir. Yani hafıza, geçmiş olayları depoladığımız tozlu raflarla dolu bir kütüphane gibi değil. Tam tersine, tamamen bugüne hizmet eden, canlı, yaratıcı bir süreç. Geçmişi neden hatırlarız? Bugünkü bir sorunu çözmek, geleceğe bir plan yapmak, kendimize bir anlam katmak için. Bu yüzden sürekli geçmişi yeniden şekillendiririz, yeniden yorumlarız. Anılarımız donmuş taşlar gibi değildir, kim olduğumuzu ve kim olacağımızı inşa eden sürekli hareket halindeki canlı tuğlalardır.
Peki, işte o milyon dolarlık soru geliyor. Eğer bu son derece kişisel, bu dinamik ve yaratıcı süreci, yani hatırlama eylemini, hatasız ama ruhsuz, statik ama yorumsuz makinelere devredersek ne olur? Bizler hala kendi hayat hikayemizin yazarı olarak kalabilir miyiz? Yoksa anılarımızı her seferinde yeniden yazan özneler olmaktan çıkıp değiştirilemez bir veri setinin pasif izleyicileri haline mi geliriz?
Biliyor musunuz, bu sorular artık sadece felsefi birer tartışma konusu değil. Çünkü teknoloji o kapıyı çoktan araladı ve bizi bu sorularla pratik olarak yüzleşmeye zorluyor. Şimdi gelin bu alanda atılan somut adımlara, sinir bilim ve mühendisliğin kesişiminde doğan ve hafızamızı kökünden değiştirme potansiyeli taşıyan o projelere biraz daha yakından bakalım.
Bu alandaki kilometre taşlarına baktığımızda gerçekten çarpıcı örnekler görüyoruz. Mesela 2010'lu yıllarda Theodor Berger adında bir bilim insanı, farelerin bir şeyi öğrenirken beyinlerinde oluşan elektrik sinyallerini kaydetti. Sonra bu sinyalleri başka farelere aktararak hafızanın dijital olarak kopyalanabileceğini gösteren ilk deneylerden birini yaptı. Düşünsenize, 2018'de ise Amerikan Savunma Bakanlığı'na bağlı DARPA'nın beyin projesi var. Epilepsi hastalarının beynine yerleştirilen implantlarla hafızayı somut olarak iyileştirmeyi başardılar. Ve günümüzde ise Eternime gibi projeler dijital ölümsüzlüğü hedeflerken Elon Musk'ın Neuralink'i ya da BrainGate gibi girişimler beyinle bilgisayar arasında doğrudan bir köprü kurarak bir gün anılarımızı indirip yükleyebileceğimiz bir geleceğin temellerini atıyorlar.
O DARPA projesinin başarısını tek ve sarsıcı bir rakamla özetleyebiliriz. %37. Projede kullanılan beyin implantları sayesinde katılımcıların kısa süreli hafızalarında, yani yeni bilgileri öğrenme ve hatırlama kapasitelerinde tam olarak %37'lik bir iyileşme sağlandı. Bu sadece bir başlangıç olabilir ama teknolojinin insan belleğine ne kadar derin ve ölçülebilir bir şekilde müdahale edebileceğinin en somut kanıtı.
Artık bu bir teori değil, bir gerçek. Peki ya şu dijital ölümsüzlük meselesi? Eternomy adında bir proje var ve hedefi tam olarak bu. Proje, siz hayattayken geride bıraktığınız bütün dijital izleri topluyor. Yani sosyal medya paylaşımlarınız, e-postalarınız, fotoğraflarınız, her şey. Bunları bir yapay zeka ile analiz edip sizden sonra sizmiş gibi konuşan, sizin gibi düşünen, sizin anılarınıza sahip bir dijital avatar yaratmayı amaçlıyor. Böylece sevdikleriniz siz fiziksel olarak bu dünyadan göçüp gittikten sonra bile bu avatarla sohbet etmeye devam edebilecek. Ne kadar inanılmaz değil mi?
Bu fikir büyüleyici olduğu kadar bir o kadar da ürkütücü. Çünkü sormamız gereken çok temel bir soru var. Sizin verilerinizle beslenen o avatar gerçekten siz misiniz? Yani sizin bilinciniz, ruhunuz o mu? Yoksa sadece geçmiş verilerinizden oluşturulmuş karmaşık bir yankı mı? Sofistike bir papağan, bir simülasyon mu? Geride kalan sizin bir kopyanız mı yoksa sadece sizin boş bir kabuğunuz mu? Bu soru bilincin doğasına dair en derin sorulardan birini önümüze koyuyor.
Teknolojinin bize sunduğu bu sonsuz hatırlama vaadinin tam karşısında, şimdi gelin madalyonun diğer yüzüne bakalım. Unutmanın o genellikle göz ardı ettiğimiz ama aslında hayati öneme sahip olan iyileştirici gücü. Belki de unutmak sandığımız gibi bir kusur değil. Belki de insan ruhunun en temel hayatta kalma mekanizmasıdır. Kendine onarma ve ileriye doğru hareket etme mekanizmasıdır. Büyük filozof Friedrich Nietzsche tam da bu noktaya parmak basıyor. Diyor ki, unutma yetisi yaşamak için hafıza kadar gereklidir. Nietzsche'ye göre unutmak öyle pasif bir kayıp falan değil, aktif, güçlü bir eylem. Bizi geçmişin o ağır yükünden, yaptığımız hataların, yaşadığımız acıların zincirlerinden kurtaran şey tam olarak bu. Anın içine kök salmamızı sağlıyor. Eğer unutma yetimiz olmasaydı, her anımız geçmişin hayaletleriyle dolu olurdu. Bu yeti bize yeniden başlama, affetme ve en önemlisi ilerleme şansı veriyor. Kusursuz bir hafıza ise tam tersi bir etki yaratabilir. Bizi bir durağan kimlik hapishanesine mahkum edebilir. Sadece bir an için düşünün. Yaptığınız her hatanın, yaşadığınız her travmanın, söylediğiniz her utanç verici sözün ilk günkü canlılığıyla zihninizde sabitlendiğini. Böyle bir durumda değişim, gelişim mümkün olabilir mi? Yoksa hayatımızın geri kalanını kendi geçmişimizin değişmez bir arşivcisi ve mahkumu olarak mı geçiririz? Zihnimizin esnekliği, yani kendimizi yeniden tanımlama ve büyüme kapasitemiz tamamen yok olur giderdi.
Doğu felsefesi de bu konuya benzer bir yerden bakıyor. Zen düşüncesine göre bellek, geçmişe tutunmanın bir biçimidir. Anılar, özellikle de canımızı yakanlar ya da gururumuzu okşayanlar, zihnimize takılan ve bizi şimdiki andan koparan birer çengel gibidir. Unutmak ise işte bu çengellerden kurtulmaktır. Yani zihinsel bir özgürleşme eylemidir. Zihnin sürekli değişen doğasını kabul etmek ve geçmişe takılıp kalmamak, aydınlanmaya giden yolun ta kendisidir.
İnsanlığın bu kadim paradoksu, yani hatırlamanın o ağırlığıyla unutmanın hafifliği arasındaki o bitmek bilmeyen gerilim. Ve tabii ki sanatın ve edebiyatın da her zaman tam merkezinde yer almıştır. Sanat, bu karmaşık ve çoğu zaman kelimelere dökemediğimiz duyguları keşfetmek, onlarla yüzleşmek için bize eşsiz bir ayna tutar.
Aklımıza hemen Sil Baştan filmi geliyor, değil mi?
Hani acı dolu bir aşkı teknolojiyle hafızalarından sildirmek isteyen o çift. Ama anıları silindikçe ne oluyor? Aslında onları insan yapan şeyin o acı tatlı anılar olduğunu fark ediyorlar. Unutmanın bir çözüm değil, kimliklerinin en değerli parçasını kaybetmek olduğunu anlıyorlar. Diğer yanda Marcel Proust var. Kayıp Zamanın İzinde romanında çaya batırdığı bir Madeleine keki ile tetiklenen o anı selini anlatır. Hafızanın bir düğmeye basarak çağırdığımız bir veri tabanı olmadığını, bir kokuyla, bir tatla, beklenmedik anlarda çalışan gizemli bir duyu organı gibi olduğunu gösterir bize. Japon haiku geleneği ise bambaşka bir güzellik bulur, geçicilikte. Kiraz çiçeklerinin güzelliği birkaç gün içinde dökülüp gidecek olmalarından gelir. Bir an, tam da solup gittiği ve bir daha asla aynı şekilde geri gelmeyeceği için değerlidir.
İşte bu sanatsal örnekler bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Eğer Proust'un o anısını bir bulut sunucudan tüm kimyasal ve nörolojik verileriyle indirebilseydik, o Madeleine keki yine de aynı büyülü, zamanı ve mekanı büken o eşsiz tadı verir miydi? Yoksa hafızanın o anlık, o beklenmedik, o kusurlu ve tam da bu yüzden büyülü olan şiirselliği, teknolojinin o kusursuz ama soğuk kesinliği içinde tamamen kaybolur muydu?
Böylece yolculuğumuzun sonuna, sentez aşamasına geliyoruz. Kusursuz hatırlama vaadiyle unutmanın iyileştirici gücü arasındaki bu derin çatışma, bizi kim olduğumuza, yani insan olmanın ne anlama geldiğine dair en temel, en varoluşsal sorularla baş başa bırakıyor.
İlk ve belki de en önemli soru şu: eğer birisinin bize yaptığı her hatayı, söylediği her kırıcı sözü, her ihaneti ilk günkü netliğiyle, acısıyla, öfkesiyle hatırlasaydık, o kişiyi gerçekten affetmek mümkün olur muydu? Affetmek, barışmak, hoşgörü, bütün bu kavramlar biraz da unutmanın, zamanın yaraları sarmasının bir lütfu değil midir aslında? Kusursuz hafıza, affetmeyi imkansız kılan bir lanete dönüşebilir mi? İkinci soru, bizim irademizle ilgili. Anılarımız dış bir güç, bir teknoloji, bir şirket tarafından yönetilirse, saklanırsa, belki de manipüle edilirse, reklamlar için, politik yönlendirmeler için anılarımıza müdahale edildiğini düşünün. Bizler hala kendi hayatlarımızın, kendi hikayelerimizin öznesi olabilir miyiz? Yoksa kendi geçmişimizin verisine indirgenmiş, anıları alınıp satılabilen nesnelere mi dönüşürüz?
Ve işte bir diğer derin ikilem. Kusursuz bir hafıza, geçmişimizin hiçbir parçasını kaybetmediğimiz için bizi daha bütün, daha eksiksiz insanlar mı yapar? Yoksa her gün yeniden kanayan yaralarla, taşıyamayacağımız kadar büyük bir suçluluk ve pişmanlık yüküyle ruhumuzu ezen, bizi geçmişe hapseden dayanılmaz bir ağırlığa mı dönüşür? Bütün olmak her parçayı saklamak mıdır, yoksa bazı parçaları geride bırakabilme gücü müdür?
Batı düşüncesi benliğini genelde hafızanın bir toplamı olarak görür, yani geçmiş deneyimlerin birikimi. Oysa Doğu felsefesi bize bambaşka bir bakış açısı sunar. Der ki, gerçek benlik belleğe değil, farkındalığa dayanır. Yani kim olduğumuz geçmişte biriktirdiğimiz anılardan çok, şimdi ve burada olma kapasitemize, anlık farkındalığımıza bağlıdır. Belki de hafızamızı makinelere emanet ettiğimizde hatıralarımız ölümsüzleşir. Ama ya şimdi olan biz o anın içinde ölüp gidersek?
Ve son kışkırtıcı bir soruyla bitirelim.
Belki de unutmak, makineleşen bir dünyada yapay zekanın ve o kusursuz algoritmaların mutlak kesinliği karşısında insanı insan yapan son savunma hattımızdır. Hata yapma özgürlüğümüz, değişme potansiyelimiz, affedebilme yeteneğimiz, hepsinin temelinde yatan o kusurlu, o değişken ve unutabilen hafızamız, belki de bizim en değerli, en insani özelliğimizdir. Ne dersiniz? Bu sorunun cevabını teknoloji değil, biz vereceğiz.